Herkese selam. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Binance'e yeni gelen Token Pop oyununu hep birlikte oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bu tür videolardan ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. İsterseniz gelin Binance'e geçelim ve yeni çıkan olan Token Pop'ı nasıl oynayacağımızı hep birlikte öğrenelim. Evet, Binance'e geldik. Bu oyunu mobilden oynayabiliyoruz arkadaşlar. Eğer hala bir Binance'iniz yoksa açıklamalar kısmındaki linkten Binance'e kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra Binance arayüzüne geliyoruz. Ekranın böyle üst taraflarına elimizi koyuyoruz. Koyduktan sonra şöyle elimizi aşağı doğru kaydırdığımızda gördüğünüz gibi yeni bir sekmeye geliyoruz. Zaten burada popüler kısmında gördüğünüz gibi Token Pop çıkıyor. Peki Token Pop ne? Nasıl oynanılıyor? Token Pop'ı Tetris'e benzetebiliriz arkadaşlar. Nasıl oynanıyor dersek de çok kolay şekilde hemen oyun gelsin sizlere anlatayım. Şimdi burada Get Started diyelim ve oyunumuza başlayalım. Oyunumuzdaki amaç aynı renkteki tokenları birbirine değdirerek büyük tokenlar elde etmek. Beyazla beyazı değdirdim gördüğünüz gibi. Hemen şuraya vurayım. Beyazla iki beyazı birleştirmek için. Oyundaki amaç sadece bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyazla beyazı, sarıyla sarıyı, yeşille yeşili birleştirerek daha büyük toplar elde etmek. Aa, şöyle yapalım. Gördüğünüz sarıyla da sarıyı birleştirdiğim zaman mavi token elde ettik. Mavi ile maviyi birleştirmeye çalışacağız. Oyun böyle gidiyor. İsterseniz buraları hızlandıralım. Ettik. Örneğin oyunu kaybettik. Bir yerden sonra tıkandık. Ne yapıyoruz? Burada Win Prize'a basıyoruz arkadaşlar. Win Prize'a bastıktan sonra bize burada farklı farklı görevler veriyor. İlk, ilk görevimiz oyunu oyna. Oyunu oynadıktan sonra biz bir puan kazanıyoruz arkadaşlar. Bir puan kazandık. Teşekkürler. Ee, sonra Join the Challenge. Challenge'a katılmak için sıfır nokta beş B U S D ödüyoruz. Ben bu önceki videoda çekmiştim demiştim ya. Olmadı üstüne konuşurum. Ne yapmıştık?
sıfır beş B U S D verdik. B U S D verdikten sonra yedi yüz puanın üstünde bir skor yapmamız gerekiyor. Eğer yaparsak bize iki puan da oradan geliyor. üç puanımız oluyor. üç puanla da çekilişe katılıyoruz. Burada Enter Draw yazıyor ya. Enter Draw butonuna bastıktan sonra bize bir ödül geliyor. Bana yüz B U S D kuponu geldi. Yani o kuponu ne yaparım bilmiyorum. Üçüncü seçeneğimiz ise Invite Friends. Invite Friends'de de hemen go diyelim. Share the Q R code diyelim arkadaşlar. Bu Q R kodumuzu arkadaşlarımızı davet edersek her bir davet için biz çekilişe katılabiliyoruz. Yani üç puan geliyor. üç puanla da çekilişe katılıyoruz. Oradan da hediye geliyor. Periyodumuz dokuz Ağustos'ta başladı arkadaşlar. yirmi üç Ağustos'a kadar devam edecek. Bence oynanılabilir eğlencesine. Yani fazla bir kazanç beklemeyin ama eğlenmek için oynayabilirsiniz. Şahsen oynarım yani. Boş zamanında girerim, oynarım. Beni saran bir oyun çünkü. Bu oyunumuz da bu şekilde. İsterseniz videomuzu burada bitirelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bu tür güzel videolardan ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.